Evet. Merhaba.
Турецкая Республика является важным партнером нашей страны. Об этом свидетельствуют в том числе регулярные активные контакты наших лидеров и федеральных ведомств. Реализуется целый ряд крупных совместных проектов, которые будут работать на благо настоящих и будущих поколений. Убежден, что развитие связи на межрегиональном уровне, в частности Москвы и Анталии, придаст мощный импульс укреплению нашего двустороннего взаимодействия в целом и, что особенно важно, сможет принести пользу непосредственно жителям ваших регионов.
Değerli iş insanlarımız, sevgili konuklar, hepinizi şahsım ve Antalya'mız adına sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Öncelikle Rusya'dan gelen Moskova hükümeti temsilcilerine Antalya'mıza hoş geldiniz demek istiyorum. Kendilerini burada görmekten son derece mutlu olduğumu ifade etmek isterim. Ağustos ayında Moskova'da katıldığımız Uluslararası Ulaşım Zirvesi'nde şahsımıza ve heyetimize göstermiş oldukları yakın ilgi dolayısıyla Sayın Bakan Çeremin'e ve çalışma arkadaşlarına tekrar teşekkür ederim. Değerli dostlarım, bildiğiniz gibi Türkiye-Rusya ülkelerimiz arasında ilişkilerin en köklü bir geçmişi vardır. Tarihsel süreçte bu ilişkiler gelişerek devam etmiştir. Özellikle bin dokuz yüz seksenli yıllardan sonra İstanbul'da bavul ticaretiyle başlayan hızlı gelişler bin dokuz yüz doksanlı yılların ortasından itibaren hızlı bir turizm hareketine dönüşmesine vesile olmuştur. Antalya bölgesi ve şehri bu noktada çok önemli bir rol oynamıştır ve bu rolü de üstlenmeye devam etmektedir. Bugün geldiğimiz noktada Antalya'mız Eylül ayı sonu itibariyle on üç milyonu geçmiş, Rus vatandaşlarımız iki milyon sekiz yüz doksan dört bin kişiye ulaşmıştır. Bizler en iyi şekilde ev sahipliği yapmaya devam ediyoruz. Kentimize gelen yabancı misafirlerimiz arasında Rusça birinci sırada yer almaktadır. Bunun yanında şehrimizde Rusça konuşan Rusya, Ukrayna, Kazakistan, Kırgızistan gibi ülkelerden gelen geçici ikametgah eden ve yerleşik vatandaşlarımız barış ve güven içerisinde yaşamaya devam etmektedir.
Kentimize gelen ve yaşayan tüm dostlarımızla kardeşçe aynı gökyüzü altında, aynı denizde yüzmekte, aynı güneşin altında aydınlığı yaşamakta ve aynı havayı solumaktayız. Atatürk'ün izinde yurtta barış, dünyada barış sözünü ilke edinerek kardeşçe barış içerisinde yaşamaktayız. Bu karşılıklı ziyaretler ve dünyadaki bir takım siyasi gelişmeler iki ülkeyi birbirine daha çok yaklaştırmıştır. Birçok alanda birlikte hareket eder hale getirmiş ve önemli bir ticari ortak haline getirmiştir. Büyükşehir Belediye'miz ve Moskova Güney İdari Bölge Yönetimi arasında yaptığımız işbirliği protokolü kapsamında birlikte çok önemli işler yapabileceğimize inanıyorum. Birlikte atacağımız adımlar ve projeler ile ülkelerimiz arasındaki başta ticaret hacminin büyüyeceğine ve kültürel faaliyetlerin daha da gelişeceğine inancım sonsuzdur. Bu vesileyle heyetimizin Antalyalı iş insanları ile ve sivil toplum örgütleriyle yapacağı görüşmeleri ve buluşmaları şahsım ve belediyemiz olarak çok önemsiyoruz.